Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız, ülkemizi sevda diye yüreğine sığdıran, milletimizle aynı dili konuşan, milletimizle aynı istikamette yürüyen, onurlu ve dik duruşun sembolü Genel Başkanımız, milletimizin hizmetkarı, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Heyecanını ve gururunu taşıyoruz. Teşkilat olarak bizler kökü derinlerde olan ulvi bir medeniyetin yaşadığımız coğrafya adaleti, barışı ve kardeşliği getirmesi için mücadele vermek zorunda olduğumuzu yerel seçimlere hazırlık çalışmalarımızdan biri olarak oluşturduğumuz Yerel Yönetimler Komisyonu çalışmalarına devam etmektedir. Bütün çalışmalarımızı hedefindeyiz. 2014 seçimleriyle ilgili genel manada bir değerlendirme yapmak gerekirse bizim Şanlıurfa Teşkilatı olarak 2014 seçimlerine giderken iki temel hedefimiz olacaktır. Birinci hedefimiz yakışır bir başarı tablosuyla ipi göğüslemektir. İkinci hedefimiz ise hiçbir ayrım yapmayan herkese eşit yönetim vizyonunu iş başına getirmektir. Bu hedeflerimize ulaşmak için çalışmalarımızda şu üç noktayı esas alacağız. Bizi biz yapan ve siyasetimizin en temel özelliği olan insan odaklı gerçeğine sıkı sıkıya sarılacağız. Bu zamana kadar yaptıklarımızı ve bundan sonra yapacaklarımızı milletimize çok iyi anlatacağız. Tüm çalışmalarımızı birlik, beraberlik, uyum ve koordinasyon içinde planlı ve sürekli olarak yapacağız. Bu disiplin ve bu bilinçle görevimizi yerine getirdiğimiz takdirde hedeflerimize ulaşacağımıza inancımız tamdır. Geçmişte çok şey başardık, yine başaracağız. Bizlere her zaman öncülük eden Sayın Bakanımıza, Faruk Çelik Bey'e, Ve hizmette el birliği ve gönül birliğiyle çalışan milletvekillerimize çok teşekkür ediyoruz. Barış'ın, kardeşliğin şehrinden, İbrahim Peygamber'in şehrinden Sayın Başbakanımıza her zaman dua ediyoruz. Büyük Usta'ya, Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Allah yar ve yardımcısı olsun.
Saygıdeğer divan, çok değerli Şanlıurfalı kardeşlerim, Şanlıurfa AK Parti Teşkilatı'nın değerli mensupları, gerek ana kademenin, gerek kadın kollarımızın, gerek gençlik kollarımızın temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyor. AK Parti Şanlıurfa İl Danışma Meclisi toplantımızın hayırlara vesile olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Gördüğünüz gibi ana kademe var, kadın kollarımız var, gençlik kollarımız var, bir de çocuk kollarımız var. Onun için 2071 garantide. 12 Haziran seçimleri öncesinde 21 Mayıs 2011 tarihinde hatırlayın Şanlıurfa mitingimizi yapmıştık. 4. olan Büyük Kongremiz öncesinde 3 Haziran'da da Şanlıurfa İl Kongremizi gerçekleştirmiştik. 12 Haziran seçimlerinde elde edilen o muhteşem zaferden dolayı duygularımı hem il kongremizde ifade ettim hem de ayrıca bakanımıza, milletvekillerimize, il başkanımıza söyledim. Evet, 12 Haziran seçimlerinde Şanlıurfa %63,5 gibi yine çok yüksek bir oranda AK Parti'ye güven tazeledi.
Kendisine yaraşanı, kendisine yakışanı yaptı. Bu muhteşem sonuçtan dolayı bugün burada Şanlıurfalı tüm kardeşlerime bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bu buluşma vesilesiyle Şanlıurfa İl Teşkilatımıza, bakanımıza, milletvekillerimize, il başkanımızdan il yönetimine, il ilçe kadın kollarından il ilçe gençlik kollarına, ilçe başkanlarımızdan yöneticilerimize, belediye başkanlarımızdan belediye meclis üyelerimize, il genel meclis üyelerimize kadar tüm köy mahalle temsilcilerimize, sandık müşahitlerimize yaptığınız hizmetlerden, verdiğiniz mücadeleden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün Şanlıurfa'da bir kez daha tarihi günlerden birini yaşadık. Toplamda 25 kalem, yaklaşık 130 milyon liralık eser ve hizmeti yaptığımız resmi açılış töreniyle Şanlıurfa'ya, ilçelerimize kazandırdık. Yarın da Viranşehir'de 11 kalem, yaklaşık 81 milyon liralık eser ve hizmeti yine bir toplu açılış töreniyle Şanlıurfa'mıza, daha özel ifadeyle Viranşehir'imize kazandıracağız. Hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, İnşallah 2012 yılını artık geride bırakıyor. Yeni umutlarla, yeni heyecanla 2013 yılına giriyoruz. 2012 yılını tıpkı öncesindeki 9 yıl gibi her alanda büyük başarılarla, tarihi rekorlarla geride bıraktık. İnşallah 2013 yılında da bu başarılarımızı artırarak sürdürecek, Türkiye'yi, bütün illerimizi, Şanlıurfa'yı daha da büyütmeye devam edeceğiz. Tabii 2013 yılıyla birlikte artık son derece hassas bir süreçte başlıyor. 2014 yılının Mart ayında mahalli seçimleri gerçekleştirecek. İnşallah tekrar bir güven tazeleyerek halkımızın itimadını güçlendirmiş olarak yolumuza yürüyeceğiz. Bildiğiniz gibi Şanlıurfa'yı mecliste yaptığımız düzenleme ile Büyükşehir Belediyesi statüsüne kavuşturduk. Şanlıurfa 2014 seçimlerine büyükşehir olarak girecek.
İlçe, belde belediyeleriyle birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı ve yönetimini de artık bu defa farklı olarak seçecek. Şimdi artık Büyükşehir Belediyesi mülki sınırları havi olarak sadece ne olacak? Büyükşehir ve ilçe belediyeleri olacak. Diğerleri artık bu belediyelerin mahalleleri konumuna gelecek. Ve beldeler öyle olacak, köyler öyle olacak, mezralar hepsi. Bu ne demektir? Bu şu. Artık Şanlıurfa'da hizmetin gitmediği yer kalmayacak. Büyükşehir Belediyesi elini en ücra köşeye kadar uzatacak. Yapmak zorunda. Çünkü bir valiye veya kaymakama hesap sorarsa İçişleri Bakanı sorar veya yakın takipte ise başbakan sorar. Halk soramaz. Ama iş belediye başkanlığı olunca ilçe belediye başkanına hesabı kim sorar? Halk sorar, halk. Halk sorar. Çalıştın çalıştın. Şimdi artık köy yok ya, mahalle. Benim mahallemin suyunu getirdin getirdin. Getirmedin, önümüzdeki seçimde hadi güle güle. Kanalizasyonumu yaptın yaptın. Önümüzdeki seçimde hadi güle güle. Der mi? Der. Öyleyse bunu yapmak zorunda. İki, parti de bunları hesaba çekmek durumunda. Eğer başarıyı yakalamak istiyorsa. Ama şu anda bölücü terör örgütünün uzantısı parti gibi değil. Çünkü o partilerin hizmet diye bir derdi olmadığı gibi onlara oy verenlerin de hizmet almak gibi bir derdi yok. Maalesef. Onlarda sadece ne var? İdeoloji var. İsterse pislik içerisinde yatsınlar, kalksınlar, gidiyor gene oyu ona veriyor. Kardeşim sen hizmete mi oy veriyorsun? Yoksa ideolojiye mi? Senin insanca yaşamak hakkın değil mi? Hakkın. Sana insanca yaşama ortamını hazırlamayanlara niye gidiyorsun bu oyunu veriyorsun ya? Allah aşkına sen vicdanını, aklını niye kiraya verdin ya? Bu ülkede senin insanca yaşama hakkını vermeye çalışan bir hareket var. Nedir o hareket? AK Parti.
İşte bizim derdimiz başka. Biz düşünebiliyor musunuz? Geldiğimiz ana kadar bu ülkede yerel yönetim neydi bilinmezdi. Yerel yönetimin uygulamasını en has şekliyle biz bu ülkeye getirdik. Eğer bugün benim vatandaşım, halkım bu ülkedeki belediyelerin kahir ekseriyetini AK Parti'ye verdiyse bundan dolayı veriyor. Allah'ın izniyle inanıyorum ki bundan sonra da verecek. Niye? Çünkü halkım olaya objektif baktığı zaman hizmet istiyor. Ama objektif değil de ideolojik bir pencereden baktığı zaman o zaman hizmet istemiyor. Ben bazı illeri zaman zaman örnek olarak veriyorum. Diyorum ki ya pislik içinde her yer, gene orada oy onlara gidiyor. Nasıl oluyor bu iş? Fakat bunu değiştiren bir yer var bu ülkede. Bazı illerimiz bu konuda çok hassas. İşte bunlardan bir tanesi de Şanlıurfa. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Şimdi biz tabii Şanlıurfa'ya bir statü kazandırdık. Nedir? Büyükşehir. Bu peygamberler şehri. İnşallah şu andakinden çok daha güzel olacak. Sadece merkeziyle değil, tüm mülki sınırıyla güzel olacak. Ve burada yerel yönetimde AK Partili belediyeler inşallah büyük şehriyle, ilçeleriyle burada yetkiyi halkımızdan aldığı anda tümüyle Şanlıurfa'nın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Fazla değil, 5 yılda. 5 yıl. Bunu bu kardeşiniz İstanbul'da ispat etti. İstanbul'da da